Arkadaşlar bugün GİS-4 sınavımızın Türkçe soru çözümleriyle devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin eylemi iş kılış bildirmektedir? Biz bunu derste şöyle öğrenmiştik. İş kılış fiillerinin önüne onu kelimesi geldiğinde anlamlı oluyordu. A seçeneğine baktığımızda fiilimiz boyadı. B seçeneğinde bunaldım. C seçeneğinde gülümsedi. D seçeneğinde de kalktı. Onu boyadı diyebiliriz, anlamlı olur. Bunaldım, gülümsedi, bunlar durum fiildir. Kalktı da durum fiilidir. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde durum bildiren bir eylem yoktur? Burada içinde bulunan durumu anlatan fiillere biz durum fiili diyorduk. Ayrıca durum fiilleri fiilin önüne onu sözcüğünü aldığında anlamsız olurdu. Sabahtan beri burada duruyorum dediğimde bir durum fiilidir durmak. Ödevlerimi nihayet tamamladım, onu tamamladım diyebildiğim için bu bir iş kılış fiilidir. Gamze bu sabah evden erken çıktı. Onu çıktı diyemeyiz. Bu da bir durum fiilidir. Bu akşam biraz erken yatacağım. Yatmak da bir durum fiilidir. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerde verilen fiillerin anlam özelliklerinin hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Dedem iyice yaşlandı, oluş fiilidir. Oluş fiillerine şunu demiştik hatırlarsanız. Bizim bunlara bir etkimiz yok. Mesela kolum morardı diyelim. Hadi bakalım kolum, sen bugün morarma, yarın morarırsın diyemiyorduk. O yüzden yaşlanmaya bizim bir etkimiz yok. Yaşlanmak bir oluş fiilidir. Hastalandığı için doktora gitti. Gitmek durum fiilidir. Bebekler ne kadar hızlı büyüyor, büyümek de bir oluş fiilidir. Biz çocuklara diyemeyiz değil mi? Sen bu sene büyüme, seneye büyürsün. Böyle bir şey yapamayız. Sabah kahvaltı yapmadığım için çok acıktım. Acıkmak nedir? Bir oluş fiilidir. Çünkü biz şimdi acıkmayayım sonra acıkırız diye bir hesaplama yapamayız kafamızdan. Dördüncü sorudayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde durum bildiren bir eylem yoktur? Yemek hazırlanınca masaya oturduk, ona oturduk diyemeyiz, bir durum fiilidir. Onun gidişinin ardından çok ağladım. Ağlamak içinde bulunduğumuz bir durumdur, durum fiilidir. Neden bir türlü uyumuyorsun? Uyumak bir durum fiilidir. Kahvaltıda senin için patates kızarttım, onu kızarttım diyebildiğim için bu bir iş kılış fiilidir.
Cevabımız D seçeneğidir. Beşinci sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerde geçen fiillerden hangisi zaman anlamı taşımamaktadır? Fiillerimiz kaça ayrılıyordu? Bir haber kiplerimiz vardı, bir de dilek kiplerimiz vardı. Haber kiplerimiz zaman anlamı taşırken dilek kiplerimiz zaman anlamı taşımazdı. O zaman bana burada neyi soruyor? Dilek kipi olanı bul diyor. Şimdi 5. soruya baktığımda geçen yıl sınavlarımız çok iyi geçmişti. Burada bir geçmiş zaman var değil mi? O yüzden bu bir haber kipidir. Okul çıkışında kuzenimi gördüm, düm. Kim gördü? Ben gördüm. Dü. Görülen geçmiş zaman eki. Oradaki M de kişi eki, birinci tekil şahıs. Havaların ısınmasıyla herkes sokaklara dökülür. Dökülür derken geniş zaman vardır. Bir haber kipidir. Bugün sen de bizimle tiyatroya gelmelisin. Gelmelisin melimalı gereklilik kipidir. Yani dilek kipidir. Cevabımız D seçeneğidir. Altıncı sorudayız. Buna göre öğrencilerin yazdığı cümlelerin hangilerinde yanlışlık yapılmıştır? Buse öğretmen öğrencilerinden tahtaya iş, oluş ve durum eylemlerine ikişer örnek yazmalarını istemiştir. Öğrencilerin tahtaya yazdığı örnek cümleler aşağıdadır. İş eylemleri. Bunu nasıl ayırıyorduk? Fiilden önce onu sözcüğünü getirdiğimizde anlamlı oluyordu. Bakalım. O konuyu defalarca tekrarlamalısın. Tekrarlamalısın fiil, onu tekrarlamalısın diyebildiğim için bir iş fiilidir. Bir daha oraya oturma, onu oturma diyemem. Oturmak bir durum fiilidir. O zaman iş fiilinde bir yanlışlık yapılmış. İkinciye geçtim. Oluş eylemleri. Oluş eylemlerine benim dışarıdan müdahalem yoktu. Öğretmenim çok yaşlanmış, yaşlanmaya müdahale edemem. Daldaki elmalar olgunlaşıyor, olgunlaşmaya da müdahale edemem. Durum eylemleri, içinde bulunduğumuz durumu anlatan eylemlerde. Bu şakaya çok güldük, gülmek bir durum fiilidir. Evden koşarak çıktı, çıkmak da bir durum eylemidir. Seçeneklere geldiğimizde sadece iş eylemlerinde bir yanlışlık yapılmıştı. Oturmak bir durum fiiliydi. Cevabımız A seçeneği. Birinci sorudayız. Aşağıdaki cümlelerde verilen çekimli fiillerin kiplerin hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Ders çalışırken kısa molalar vermelisin. Melimalı gereklilik kipi doğru. O bölgede uzun yıllar yaşanmaz bence. Geniş zamandır doğru. Önümüzdeki hafta sinemaya gidelim. Bu istek kipidir. E, A. Şart kipi neydi? S, S. Gözlerini hiç ayırmadan film izliyor. Yor şimdiki zamandır. Doğrudur.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde iş kılış bildiren bir eylem vardır? Onu kelimesini fiil önüne alması lazım. Balkondaki elmalar çürümüş, çürümüş bir oluş fiilidir. Anıl İstanbul'un iklimine çabuk alıştı, alıştı durum fiilidir. Dedemi görmek için bayramda köye gittik, gittik bir durum fiilidir. Kardeşim salon duvarlarını karalamış, onu karalamış diyebildiğim için iş kılış fiilidir. Numaralanmış cümlelerle ilgili verilenlerin hangisi yanlıştır? Şimdi eşleştirerek gitmemiz lazım. Birinci cümlede durum fiili kullanılmıştır. Kardeşim akşamları erkenden uyur. Uyur bir nedir? Durum fiilidir. İkinci cümlede iş fiili kullanılmıştır. Simitleri karşıdaki pastaneden almış, onu almış diyebildiğim için iş fiilidir. Birinci ve üçüncü cümlelerdeki fiillerin anlam özelliği aynıdır. Bakalım. Elindeki anahtarı masanın üzerine attı, onu attı diyebildiğim için iş kılış fiilidir. 1 ile 3 aynı değildir. Cevabımız C seçeneğidir. Bu cümledeki altı çizili fiiller anlam özelliklerine göre gruplandırıldığında hangileri dışarıda kalır? Ağabeyim her sabah kahvaltıda 2 bardak çay içer. Onu içer diyebildiğim için iş fiilidir. Pazartesi günü sınav sonuçları açıklanacak. Açıklanmak onu kelimesini alamaz. Durum fiilidir. Dolaba koyduğumuz yoğurt ekşimiş, ekşimek oluş fiilidir. Babam arka bahçede arabasını yıkıyor, onu yıkıyor diyebildiğim için iş fiilidir. Evin girişine dökülen yaprakları süpürüyor, onu süpürüyor diyebildiğim için iş fiilidir. Hangileri dışarıda kalır? 2 ve 3 diyoruz. Cevabımız Bursa. Bir dileği, bir isteği tasarlanan bir eylemi anlatan kiplere dilek kipleri denir. Dilek kiplerinde zaman anlamı yoktur. Dizelerinde altı çizili fiillerin hangisi dilek kipiyle çekimlenmiştir? Sana gitme demeyeceğim. Üşüyorsun, ceketimi al. Günün en güzel saatleri bunlar. Yanımda kal. Sana gitme demeyeceğim. Yine de sen bilirsin. Yalanlar istiyorsan yalanlar söyleyeyim. İncinirsin. Üzücü bir şiir. Burada bizim zaman anlamı olmayan ekimizi bulmamız lazım. Söyleyeyim derken ne vardır? İstek kipi. Yani dilek kipi vardır. Cevabımız D seçeneğidir.
<laughs> Geçtik 12. sorumuzdayız. Yıllardır bu şehirde yaşamaktayım. Cümlesindeki eylemin kip ve kişisi hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Şimdi ben yaşamaktayım. Ne olur bir kere? Birinci tekil kişi. O zaman B ve C'yi elerim. Yaşamaktayım. Bak mekte, makta. Yani bizim şimdiki zaman eklerimiz neydi? Yor, mekte, makta. Şimdiki zaman ve birinci tekil kişi cevabımız D seçeneğidir. Gereklilik kipi neydi zaten? Melimalı biliyoruz. Yukarıdaki şiirde altı çizili fiillerin kipleri hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Dönülmez akşamın ufkundayız, vakit çok geç. Bu son fasıldır ey ömrüm, nasıl geçersen geç. Bir kere birincisi ne olacak? Emir kipi. Cihana bir daha gelmek hayal edilse bile SSA ne olur? Şart kipi. O zaman istek olanları ne yapıyorum? Hemen eliyorum hata yapmamak için. A ve C gitti. Avunmak istemeyiz öyle bir teselliye. Ne olur? Geniş zaman. Cevabımız B seçeneğidir. Bu fiillerin anlam özellikleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Sararmak nedir? Oluştur. Ağlamak durumdur. İstemek de ne olur? Onu istedi diyebildiğim için iş fiilidir. Cevabımız hangisidir? Ceyhan'dır. Son sorudayız. Oku fiilinin şimdiki zaman ikinci tekil şahısla çekimi hangi şıkta verilmiştir? Bir kere okuyorum dediğimde ne olur? Birinci tekil kişi olur değil mi? İkinci tekili ararken seni arayacağım. Ve şimdiki zaman olacak. Cevabımız ne olur? Okuyorsun. Evet, testimiz bitti. Üzücü şiirler okuduk. Yer yer güldük. Bir sonraki denemede hepinizle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.